Arkadaşlar kusura bakmayın. Video şey durdu da. Siz kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın, videoyu durdurmuşum. <laughs> Yapmayın ama. Yine diyoruz böyle, bakın rengine bakın. Rengi de çok güzel, kıpkırmızı. He? Böyle. Hop. Şöyle bakın şu tavana. Tavana bakmayı mı düşünüyorsunuz biz öyle? Hı? Şuraya bakacağım, şuraya. Alo. Araştı. Sarı düştü. Neyse. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.